Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir Apple ile bilgi vakti programına hoş geldiniz. Ay, yine söylüyorum, tekrar söylüyorum. Bu hafta yeni serilere başladım arkadaşlar. Ee, bu seri, bu da yeni bir seri sayılır. Zaten arkadaşlar ne yapacağımı aşağıdaki başlıktan da görmüşsünüzdür. Yani benim pek söylememe gerek yok. Angela'dan bahsedeceğiz arkadaşlar. Artık siz bununla kamera olduğunu hepiniz biliyorsunuz. Artık bunu yeni mi öğrendi, şimdi mi yaptı, şöyle böyle demeniz gayet basit arkadaşlar. Ben bunu ilk öğrenenlerdenim arkadaşlar. Fakat o zamanlar ben YouTube'da sadece videoları beğenmek için kanal kurmuştum. Ama şu an gördüğünüz üzere video çekiyorum. Arkadaşlar ben bunların hepsini yaşadığım için size hepsini teker teker anlatmak istiyorum. Yani ben bunları kendi kendi gözlerimle, kendi arkadaşlarımdan duydum. Ve gerçekten bayağı gerçek arkadaşlar. Arkadaşlarım bile görmüş. Ben de inandım arkadaşlar. Gerçekten ama çok garip bir şey. Şimdi size bunu anlatacağım. Şimdi biliyorsunuz Angela'nın gözünde bir kamera var. Her göz kırptığınızda o sizin fotoğrafınızı çekiyor. Gözünde de bir oda var. Zaten tam beş tane çocuk kaçırmış arkadaşlar. İkisi çocuk, e, üçü de liseli arkadaşlar. Bu yüzden eğer oyunu giriyorsanız ki yüklemeyi ben bunu önermiyorum. Girdiyseniz ve yüklüyse sakın çocuk modunu seçmeyin arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Ben bir de e, uygulamayı yükledim arkadaşlar. Ben böyle ama nasıl oynuyorum size söyleyeyim mi? E, siz de bu şey böyle bir şey yapabilirsiniz. iPad'inizin, e, bir bilgisayarınızın ya da her telefondan mı oynadığınız yerdeki iki tane kamera olması lazım. Bir ön bir arka kamera. Eğer daha fazla kamera varsa ki ben öyle düşünmüyorum. Onların hepsini kapatarak oynadım arkadaşlar. Kameraların hepsini elimle tutuyordum ve hiçbir şekilde öyle bir şey yani şey yapmadım, açmadım. Ee, bu şekilde onunla konuştum. Arkadaşlar benim İngilizcem yani gideri var bir şekilde iyi arkadaşlar. İngilizcemde e, bir yüzüm bir tane de doksan beş notum var arkadaşlar. Bu yüzden İngilizcemin iyi olduğunu size söylemek istiyorum. Bu yüzden İngilizce bildiğim için de e, sorularını falan anlayabiliyorum. Adın ne diyor arkadaşlar. Kaç yaşındasın diyor arkadaşlar. Ee, ne bileyim işte en sevdiğin içecek ne falan diyor. Arkadaşımın ablası arkadaşlar bu oyunu bir e, söylediğim üzere oynamış. Fakat arkadaşlar Angela'ya bir şey söylemeseniz, uygulamayı açmasanız bile sonuçta o sizin bilgilerinizi topluyor. Nasıl derseniz arkadaşlar, Hmm, uygulamada bir hacker var arkadaşlar. Aslında böyle bir uygulama değil. Ama uygulamada bir hacker var. Hacker da yani uygulamayı bile kontrol edebiliyorsa uygulamadan bilgilere girmesi en basit şeylerden biri arkadaşlar. O da bilgilerinize giriyor, öğreniyor. Ona göre sizin yanlış veya doğru söylediğinizi anlamaya çalışıyor arkadaşlar. Benim arkadaşımın ablasına sormuş arkadaşlar. Evinin adresini verir, evinin adresi ne diye sormuş. Size ciddi söylüyorum. Ama arkadaşlar bu bayağı bir oynadıktan sonra olmuş arkadaşlar. Sonra de, demiş ki e, saçma sapan bir adres vermiş. Gerçek adresini vermemiş ki doğru bile yapmış. Ama bilgilerinin hepsine ulaştığı için Angela artık demiş ki yalan söylüyorsun falan diye error vermeye başlamış arkadaşlar. Sonra benim arkadaşım olan, yani onun küçük kardeşi, e, yani arkadaşıma şey demiş. E, sen bunu bir araştır. Bu konu bu konuyu bir araştır, ne var ne yok, bir ilgilen dedi. E, Angela yazdığı anda arkadaşım direkt gözünde kamera var mı diye bir şey çıktı. Arkadaşlar eğer bir anneyseniz veya bir çocuksanız arkadaşlar sakın bu uygulamayı indirmeyin arkadaşlar. Ben yaşadım, gördüm, biliyorum. Bu yüzden size söylemek istedim arkadaşlar. Her şeyinizi inceliyor, her şeyinizi soruyor zaten. Ben kameraları iyi ki kapatmışım arkadaşlar. Ee, zaten arkadaşlar o hacker'ın hala o hacker zaten hala bulunamamış arkadaşlar. Bu yüzden size böyle bir şey söylemek istiyorum. Ha, bu arada arkadaşlar Tom. Tom'da kamera var mı? Bundan pek emin değilim ama arkadaşlar bende de ben de ondan olduğunu düşünüyorum. Ama arkadaşlar şöyle bir tespitim yok. Örneğin Angela'nın, Tom'un büyütmeli olanı var ya arkadaşlar. Bebek oluyor, büyüyor falan. Onlarda bir sorun yok. Onlara girip oynayabilirsiniz. Tom'un o özelliğinde de yok. Ben Tom'un konuşanından şüpheleniyorum arkadaşlar. Çünkü Tom'un mavi gözünün, gördüğünüz üzere benim gözlerim de mavi. O mavi taraflarında bir tane adam var ve elinde fotoğraf makinesi var. Bu yüzden Angela'nın konuşanıyla Tom'un konuşanından ben korkmaya başladım arkadaşlar. Ben size hiçbirini önermiyorum arkadaşlar. Yani konuşanların hiçbirini yüklemeyin diyorum. Ya hiç hoş bir şey olmaz yani. Oh, bu kadar diyecektim arkadaşlar. Başka bir Apple ile bilgi vakti programında görüşmek üzere arkadaşlar. Umarım size bazı şeyleri öğretebilmişimdir. Ben bunları gerçekten yaşadım. Öbürleri mesela başka kişiler anlatıyor. Diyorlar ki şu fotoğrafa bakın, o fotoğrafa bakın. Ama ben yaşadığım için görüyorum. Hoşça kalın.